Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Valencia'nın son maçlardaki performansı genelde istikrarlı bir çizgi izlerken, Rayo Vallecano'nun durumu biraz daha değişken seyrediyor. Valencia genellikle evinde oynadığı maçlarda etkili bir hücum oyunu sergileyerek takdir topluyor. Rayo Vallecano'nun ise daha çok kontra atak oyunu ile gol bulma yolunu tercih ettiğini görüyoruz. Bu düelloya baktığımızda, Valencia'nın ev sahibi avantajı ve daha organize oyun yapısı, onu bir adım öne çıkarıyor. Ancak Rayo Vallecano'nun etkili kontra atakları gole çevirebilme potansiyeli doğrultusunda karşılıklı gol atışları bekleniyor. Tahmin MS1 oran 1.96.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.